Merhaba arkadaşlar, ben birebir hocanız. Başarının ortaokul matematikçisi olan kanalıma hoş geldiniz. Harika bir ders videosuyla daha sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Eğer kalem ve kağıtlarımız hazırsa her zaman olduğu gibi başarmak için birebir diyor ve özel ders tadındaki birebir dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu dersimde sizlerle birlikte ondalık gösterim problemlerinden bahsedeceğim. Hemen vakit kaybetmeden ilk örneğimizi çözmekle başlayalım isterseniz. Haydar Bey fiyatı yirmi yedi buçuk T L olan gömlekten üç adet, fiyatı kırk sekiz virgül yirmi beş T L olan kazaktan iki adet, fiyatı altmış üç virgül yetmiş beş T L olan ayakkabılardan da bir adet satın alıyor. Kasaya üç yüz T L ödeyen Haydar Bey acaba kasadan kaç T L para üstü alır diye bize sorulmuş arkadaşlar. Burada neler yapmamız lazım? Şimdi gömlek yirmi yedi tam onda beşti. Bundan kaç tane alıyorum? üç tane. O zaman yirmi yedi tam onda beşi ben üç ile çarparsam gömleğe ne kadar para ödemişim bulurum. Hadi bulalım arkadaşlar. üç kere beş on beş. Elde var bir. üç kere yedi yirmi bir. bir de elde yirmi iki. yirmi ikinin ikisi elde var iki. üç kere iki altı, iki de elde sekiz. Virgülden sonra bir basamak var. Burada da virgülden sonra bir basamak olacak. seksen iki, seksen iki tam, e, onda beş T L gömleklere ödediğim para. Bu gömlek için. Tamam mı? Şimdi bir de neyi bulalım? Kazak için kırk sekiz virgül arkadaşlar yirmi beşten kaç tane almışım? iki tane. Hadi çarpalım. iki kere beş on. Elde var bir. iki kere iki dört. bir de elde ne yaptı? beş. iki kere sekiz on altı. Elde var bir. iki kere dört sekiz. bir de elde dokuz. Ne yaptı şimdi arkadaşlar? Virgülden sonra iki basamağımız olduğuna göre burada da virgülden sonra iki basamağımız olacak. Bu da doksan altı tam yüzde elli T L yaptı. Ha bu sıfırı ister silebilirim ister kalabilir. Şimdilik kalsın bakalım. Bu da kazaklara ödediğim fiyat. Şimdi arkadaşlar e, ayakkabı zaten belli. Ayakkabıyı bir ile çarpmaya gerek var mı? altmış üç tam yüzde yetmiş beş T L, altmış üç virgül yetmiş beş T L ayakkabının fiyatı. Bir, bir adet aldığım için de bunu bir ile çarptığım zaman yine altmış üç virgül yetmiş beşe ulaşırım. Şimdi burada arkadaşlar gömlek fiyatım seksen iki virgül beşti. Tamam mı? Bu gömlek. Kazak fiyatım doksan altı virgül elli. Bu kazak. Hadi ayakkabıyı da yazalım. Ayakkabı Bu kaç? altmış üç virgül yetmiş beş. Şurada eksik bir sıfırımız var. Onu da buraya eklersek artık toplama işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Bu toplam sonucunda ben neyi bulacağım arkadaşlar? Toplam harcama miktarımı bulacağım. Buradan beş sıfır sıfır beş gelir. beş beş daha on, yedi daha on yedi. Elde var bir. Bakın altı üç daha dokuz, iki daha on bir. bir de eldemiz vardı on iki. Elde var yine bir. dokuz, altı daha on beş, sekiz daha yirmi üç. bir de eldemiz vardı yirmi dört. iki yüz kırk iki T L yetmiş beş kuruş benim ödemem olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bu toplam harcamam. Tamam mı? Şöyle yazalım. Toplam harcama. Peki ben kasaya kaç lira ödüyorum? Daha doğrusu Haydar arkadaşımız kasaya kaç lira ödüyor arkadaşlar? üç yüz lira. Hadi üç yüz liradan iki yüz kırk iki virgül yetmiş beşi ne yapalım? Çıkartalım arkadaşlar. Öyle değil mi? Şimdi bu üç yüzü de üç yüz tam şöyle sıfır sıfır diye yazabilir miyim? Virgülden sonra istediğim kadar sıfırı ekleyip çıkartabiliyordum. Şimdi bu sıfır burada, e, sıfırdan beşi çıkartamam. Onlu kalacağım. Ta üçün olduğu yerden. Burası oldu iki. Buralarda kaç kalır arkadaşlar? dokuz, dokuz. Burası on olur. Artık bunları görmeyelim. Çizelim üzerine. ondan beş çıktı beş. dokuzdan yedi çıktı iki. dokuzdan iki çıktı yedi. dokuzdan dört çıktı beş. ikiden iki çıktı sıfır. Yazmaya da gerek yok. Demek ki elli yedi T L yirmi beş kuruş arkadaşlar bizim, e, Haydar arkadaşımızın, e, kasadan para üstü olaraktan alacağı ücretmiş. Bir diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Mert her akşam sıfır virgül otuz beş litre süt içmektedir. Sütün litre fiyatı iki virgül yirmi beş T L ise Mert'in iki haftada içtiği sütün maliyetini bulalım T L cinsinden denmiş. Öncelikle arkadaşlar bir hafta kaç gündü? yedi gün. E o zaman iki hafta kaç gün yapar? iki ile yediyi çarparsam on dört gün yapar. Bana demek ki on dört günlük süt içme, e, maliyetim soruluyor. Peki sıfır virgül otuz beş bir akşamlık bir günlük süt içme maliyetiymiş. E, pardon, süt içtiği litreymiş. on dört günde kaç litre içer? Öncelikle bunu bulalım, ardından T L'ye çeviririz biz bunu. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir şey yapabiliriz. sıfır virgül otuz beş ile on dördü bir çarpalım. Tamam mı? dört kere beş yirmi. Elde var iki. dört kere üç on iki. iki de elde on dört. Elde var bir. dört kere sıfır sıfır. bir de elde bir. bir kere beş beş. bir kere üç üç. bir kere sıfır sıfır. Toplarsak sıfır, dokuz, dört ve sıfır. Virgülden sonra iki basamak var. Burada da virgülden sonra iki basamak olacak. Şunu görmeyelim. Şunu da görmeyebiliriz aslında da şimdilik kalsın. dört virgül doksan litre olsun. Tamam mı? Benim içmiş olduğum süt miktarı ne kadar? on dört günde. Peki sütün litre fiyatı ne kadardı arkadaşlar? iki yirmi beşti. O zaman dört virgül doksan litre ile iki yirmi beş T L'yi bir çarpalım. Acaba karşımıza ne çıkacak? Şimdi dört virgül doksanı şöyle bir yazdığımızı düşünelim. iki virgül yirmi beşi de şuraya ilave edelim. Hadi çarpalım bakalım.
E, sıfırı ilave etmeden de çarpabilirdik. Arkadaşlar böyle çarpmayı tercih ettik. Sonuç değişmez. Takip ediyoruz. beş kere sıfır sıfır. beş kere dokuz kırk beş, elde var dört. beş kere dört yirmi, dört de elde yirmi dört. Gelelim buraya iki kere sıfır sıfır. iki kere dokuz on sekiz, elde var bir. iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz. Aynı mantığı bu ikiye uygulayalım. iki kere sıfır sıfır. iki kere dokuz el, on sekiz elde var bir. iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz. Toplarsak sıfır, beş, sekiz, dört, on iki elde var bir. sekiz, dokuz, on yedi. Ne yaptı? iki daha on dokuz. Bir de eldemiz vardı yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. dokuza eklediğimizde eldeyi böyle yaptı. Peki arkadaşlar virgülden sonra kaç basamak var? bir, iki, üç, dört. Burada da bir, iki, üç, dört basamak var dediğimizde şu sıfırı da artık silelim. T L ödeme yaparım. Yani şuraya temize alalım. on bir T L arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş kuruş e, ödemem söz konusudur. Tamam mı? Benim sütlere e, gereken ödeme miktarım. Devam edelim isterseniz üçüncü sorumuzla. Üç kardeşten Ahmet kırk üç virgül elli dört kilogramdır. Kardeşi Rabia Ahmet'ten on yedi virgül altı kilogram azdır. Şu Ahmet'i bir ortaya yazalım. Rabia'yı sola yazalım. Bir de kim var? İsmail var. İsmail de sağa yazalım. Bunların tek tek şimdi kilolarını bulalım. Ahmet belli. kırk üç virgül elli dört. Rabia arkadaşlar Ahmet'ten on yedi virgül altı kilogram az. Şurada biz şimdi kırk üç virgül elli dörtten on yedi virgül altıyı bir çıkartalım ki Rabia'yı bulalım, öyle değil mi? Bu altının sonuna da sıfır ekleyebilirim. E, dörtten sıfır çıktı dört. beşten altı çıkmaz. on beşten altı çıktı dokuz. Onluğu buradan almıştım. Burada iki kaldı. ikiden yedi çıkmaz. Buradan onluk aldım. on ikiden yedi çıktı beş. Buradan aldığımız onlukla burası üçe düştü. üçten bir çıktı iki. yirmi beş virgül doksan dört. Bu da Rabia. Şimdi İsmail'e geçelim. İsmail ise arkadaşlar sekiz virgül otuz beş kilogram fazla. Kimden? Ahmet'ten. Hadi bakalım onu da burada yapalım. Ee, Ahmet yine kırk üç virgül elli dörttü. Bu sefer fazla olduğu için sekiz virgül otuz beş ile toplayacağız. Çıkarma yok. beş dört daha dokuz. beş üç daha sekiz. dört, sekiz üç daha on bir elde var bir. O elde biri dörde eklediğimizde elli bir virgül seksen dokuz yaptı İsmail'in kilosu. Bize ne diyor? üç kardeşin kiloları toplamı. Hadi şimdi bu üç kardeşi bir araya getirip toplayalım. yirmi beş virgül doksan dört, kırk üç virgül elli dört ve elli bir virgül seksen dokuz topladığımızda dört dört sekiz dokuz daha on yedi elde var bir, dokuz, beş daha on dört, sekiz daha yirmi iki, bir de elde yirmi üç, yirmi üçün üçü elde var iki, beş üç daha sekiz, bir daha dokuz, iki de elde on bir, elde var bir, dört, iki daha altı, beş daha on bir, bir de elde on iki. Virgülden sonra bakın şöyle iki basamaklar sıralı vaziyette geliyor. Burada böyle olacak. yüz yirmi bir virgül otuz yedi ne olacak? Kilogram olacak. Bu üç kardeşin arkadaşlar kütleleri, kiloları toplamı. Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Sütçü Türkan ablamız bir bidondaki yirmi iki buçuk litre sütü her biri iki buçuk litre süt alan şişelere boşaltıyor. Bu iş için Türkan ablaya kaç tane şişe gereklidir diye bize sorulmuş. Arkadaşlar şimdi iki buçukluk şişelere ben bunu ayıracağıma göre ne yapacağım? yirmi iki buçuğu aslında iki buçuğa böleceğim, öyle değil mi? Şimdi bu bölme işlemini gerçekleştirmek için, rahat yapabilmemiz için ne yapacaktık? Burayı onla, burayı da onla genişletirsem hem payı hem paydayı, yani hem bölüneni hem de böleni ne, yap, e, bir, ne yapmış olurum? Virgülden kurtarmış olurum. Şimdi onla ben bunu kısa yoldan çarptığımda virgül bir basamak sağa kayıyordu. Bunu anlatmıştık. E, yirmi iki buçuk virgül bir basamak sağa kayarsa ne olur? Burası iki yüz yirmi beş olur. Bura ne yapar? iki buçuk onla çarptığımızda virgül yine bir basamak sağa kayar. Ne oldu? yirmi beş oldu. Hadi şimdi iki yüz yirmi beşi rahatça yirmi beşe bölelim. Doğru cevabı bulmaya çalışalım arkadaşlar. Acaba dokuz defa mıdır? dokuz kere beş kırk beş, elde var dört. dokuz kere iki on sekiz, dört de elde yirmi iki yaptı. Bakın sıfır sıfır sıfır. Demek ki dokuz tane şişeye ihtiyacı varmış kimin? Türkan ablamızın. Tamam mı? Geçelim bir diğer sorumuza arkadaşlar. Yaren dokuz T L'ye içinde otuz altı tane yumurta bulunan bir karton yumurta alıyor. Taşıma sırasında yumurtaların bir bölü altısı kırılıyor. Buna göre Yaren kırılan yumurtalar sebebiyle kaç T L zarar etmiştir? Öncelikle kaç tane yumurta kırılmış onu bulalım. otuz altının bir bölü altısı nasıl bulunur? otuz altı çarpı bir bölü altı ifadesiyle. Arkadaşlar otuz altı ile biri çarptığımda otuz altı yapar. Bir de paydamızda altı var. E otuz altıyı altıya bölersem ne yapar? otuz altı bölü altı, altı yapar. Demek ki altı yumurta ne olmuş arkadaşlar? Kırılmış, tamam mı? altı yumurta kırılmış. Şimdi altı yumurta kırıksa bakalım e, normalde benim yumurtamın fiyatı kaç paraydı arkadaşlar? Onu bir bulalım. E, otuz altı tane yumurtayı dokuz T L'ye bir bölelim. otuz altı bölü dokuz. Şimdi burada acaba otuz altıda dokuz kaç defa? Ee, bakın şimdi. Pardon, tam tersini yapacaktık. Özür dilerim. dokuzu otuz altıya böleceğiz. Özür dilerim. Olabiliyor arkadaşlar. Yorulduk. Soruları çözdük. dokuzu otuz altıya böleceğiz. dokuzda otuz altı var mı? Yok. Buraya bir sıfır virgül, buraya sıfır. doksanda otuz altı iki defa. iki kere otuz altı yetmiş iki. Çıkardığımızda on sekiz kalır. Öyle değil mi? on sekizde otuz altı var mı? Yok. Buraya artık bir sıfır ekleyebiliyorum. Öyle bir özgürlüğüm var. yüz seksende otuz altı arkadaşlar kaç defadır? beş defa. beş kere altı otuz elde var üç. beş kere üç on beş. üç de elde on sekiz. Bakın ne oldu? sıfır virgül yirmi beş. Yani yirmi beş kuruş oldu aslında. Ee, benim bir tane yumurta fiyatım. Ama şimdi arkadaşlar burada sıkıntı nerede doğuyor? Şurada doğuyor.
Taşıma sırasında benim altı tane yumurtam kırılmış. E, zararımı nasıl bulurum? Bir tane yumurta fiyatım. Bir tane yumurta fiyatı yirmi beş kuruş olduğuna göre, yani sıfır virgül yirmi beş T L ne demek? Arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş T L diyelim buna. Ne demek? yirmi beş kuruş demek. Şimdi sıfır virgül yirmi beşi ben altı ile çarparsam altı tane yumurtadan ettiğim zararı bulmuş olurum. Hadi çarpalım. sıfır virgül yirmi beş çarpı altı. altı kere beş otuz, elde var. Ne var? üç var. altı kere iki on iki. üç de elde on beş. Elde var bir. Arkadaşlar şöyle eldemizde yazalım. altı kere sıfır sıfır, bir de elde bir. Virgülden sonra burada iki basamak var. Burada da iki basamak olsun. bir virgül elli T L ya da bir T L elli kuruş denilebilir. Ya da şu sıfır atılıp bir buçuk T L'de denilebilir arkadaşlar. Yani benim bu neyim olmuş oldu? Zararım olmuş oldu. Tekrar edelim arkadaşlar. Bakın bir, e, burada kaç tane yumurta kırıldığını bulabilmem için otuz altıyı bir ile çarpıp altıya böldüm. altı yumurta kırılmıştır. Tamam mı? E, bir tane yumurtanın fiyatını bulabilmek için doksanı otuz şey pardon dokuzu otuz altıya böldüm. Buradan da e, devamında şuraya sıfır eklemek durumunda kaldım. sıfır virgül yirmi beş T L yani yirmi beş kuruş çıktı bir tane yumurtanın fiyatı. E, altı tane yumurtam kırılmıştı. Zararımı bulabilmem için altı yumurta çarpı yirmi beş kuruştan bir buçuk T L zararım olduğunu ben burada gördüm arkadaşlar. Evet, bu sorumuzu da burada tamamladık. Ee, güncel videolarımı kaçırmamak arkadaşlar ve birlikte başarmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sosyal medya hesaplarından biri, e, Twitter Birebir Hoca, Facebook Birebir Hoca, Instagram Birebir Hoca'dan Birebir Hocanızı takip edip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kendi e, sosyal medya hesaplarınızda videolarımı paylaşıp WhatsApp gruplarınızda aynı şekilde videoları paylaşıp Birebir Hoca'dan bahsedin ki o arkadaşlarınız da bizlerden istifade edip başarılı olsunlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir, video, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın çocuklar.